Gerçekleri olduğu gibi anlattığın için teşekkür ediyorum sana. Belki de bu sayede Yasemin haksız yere hastaneden kovulmaktan kurtulmuş oldu.
Doğru olanı yaptım ben Şengül Hanım.
Yani itiraf etmeliyim ki odaya girdiğinde bu sefer bittim dedim Ezgi. Kusura bakma ama Meltem Hoca'yı savunacağını düşünüyordum. Böyle bir şey yapacağını hiç bilemedim. Gerçekten beni çok şaşırttın.
Gördüklerimi anlattım ben sadece.
Ya Ezgi, senin sayende durum netleşti. Yasemin suçlu durumuna düşmekten kurtuldu. Yani ne kadar alçak gönüllülük edersen et. Günün kahramanı sensin.
Bu kadar büyütmeye gerek yok hocam. Ben kimsenin hayatını kurtarmadım sonuçta. Gördüklerimi anlattım sadece. Hem daha önce de yaptığım gibi. Kişisel meselelerimi işime yansıtmadım. Ama bu bana kendimi iyi hissettirdi.
Yapmayabilirdin Ezgi. Ama yaptın. Çok teşekkür ederim.
Ne yaptınız? Kusura bakmayın, babamla ilgilenmem gerektiği için gelemedim ben.
Hiç önemli değil. Sen gerçekten hepimizden daha çok olması gereken bir yerdeydin.
Anlatsanıza nasıl geçti? Aklandın diye düşünüyorum.
Evet. Ezgi'nin şahitliği sayesinde.
Yasemin'in tek başına Halil amcayı kurtarmak için verdiği çabayı görmezden gelemezdim hocam.
Nasıl yani?
Babanızı kurtaran kişi Yasemin. Onun yanından hiç ayrılmadı. Hatta ilk müdahaleyi de o yaptı. Kerem Hoca sonradan dahil oldu.
Yaptığın şey sence belki doğru Meltem. Ama bazen sana doğru gelen şeyler insanlara yanlış gelebilir ki bu çok normal. Ama arkadaşının babası orada ölümle burun buruna. İki seçenek var. Duygusal davranmıyorsan orada olmanın ve müdahale etmenin sakıncası yok. Duygusal davranıyorsan orada olmayacaksın. Sen bu olayda maalesef hangi konuda duygusal davranıp hangi konuda soğukkanlı kalacağına doğru karar verememişsin. Yani hikayenin neresinden tutsam elimde kalıyorsun.
Hocam, belki bana kızacaksınız ama ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Hatta şoka girip yapamadıklarım var.
Ve senin doktor olarak cesaret edip yapamadığını bir hemşire yaptığı için biraz kendine, çokça da Yasemin'e kızgınlık var anladım. Ne olup bittiğini iyi okuyorum, emin ol. Madem diğer çalışanların, görgü tanıklarının ifadelerine rağmen durumu kabullenmiyorsun, yaptığın hareketin çok yanlış olduğunu belirtmek isterim. Neden böyle bir şey yaptığını anlıyorum ama hak vermiyorum. İyi bir intern olduğun için sadece bu seferlik uyarı ile geçiştiriyor ve görmezden geliyorum. Ama kendi düşüncelerimle karar vermeye kalksam Şu anda işten kovulman gerekir.
Hocam anlamıyorsunuz.
Kendini toparla. Bu söylediklerimi düşün. Daha önünde uzun bir yol var. Duygularına hakim ol. İşine odaklan. Uzun yolu kendi kendine zorlaştırma. Ya da daha kötüsü bu yolu kısaltma. İstersen bir hafta izin vereyim sana, dinlen. İyice düşün bu söylediklerimi. Çıkabilirsin.
Sen babamın hayatını kurtardın Yasemin. Yani belki orada olmasaydın şu an babam ölmüş olacaktı. Sana gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki hayatımdasın.
Burak, ailenin ne kadar düşkün olduğunu biliyorum.
Ben de senin ailen için nelerden vazgeçtiğini.
Yalancısın sen. Sırf Kerem'in gözüne girebilmek için yaptın bütün bunları değil mi? Hani bu sevdadan vazgeçmiştin?
Ne oluyor Meltem? Bir sakin ol.
Meltem, kendine gel.
Asıl yalan söyleyen, Yasemin'i kıskanan ve Halil amcanın hayatını tehlikeye atan kişi sizsiniz Meltem Hocam. Herkes için böyle önemli bir konuda bile nerede durmanız gerektiğini bilemediniz. Bence o an Halil amcanın kalbi değil, esas sizin kalbiniz durdu. Hırsınız döndü dolaştı yine size zarar verdi. Bunun ne demek olduğunu gayet iyi biliyorum.
Tebrik ederim seni ya. Bravo. Herkesi Halil amcayı Yasemin'in kurtardığına ikna ettin. Bir de iyilik meleği gibi davrandın. Diğerlerini kandırabilirsin ama bence ben seni artık iyi tanıyorum Ezgi. Eğer ben de seni tanıyorsam, sen böyle bir hareket yapıyorsan kesin bunun sonunda bir çıkarın vardır. Daha düne kadar Yasemin'in gitmesini isteyen sen değil miydin?
Evet bendim ama geçmişte kaldı artık o. Ben kimseye kin gütmüyorum. Ben değiştim hocam. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Yoksa böyle kendinize zarar vereceksiniz.
Meltem, bak zaten duygusal davranarak çok yanlış bir karar verdin. Üstelik bunun zamanlaması da hiç iyi değildi. Herkes alacağı dersi alsın, işine baksın. Ya mesaideyiz hala arkadaşlar.
Başından beri Yasemin'i koruduğunuzu hepimiz zaten biliyoruz Şengül Hanım.
Meltem hocam, ne dediğinizi farkında mısınız? Şengül Hanım az önce içeride sizi korumaya çalıştı.
Beni savunacak en son kişi sensin Ezgi.
Meltem, sakin ol artık. Uzatma.
Var ya hepiniz birbirinizden betersiniz. Şu hikayede en haklı, en doğru kişi benim. Ama sanki ben suçluymuşum gibi bütün olay bana kaldı. Size de, yalanlarınıza da inanamıyorum. Ne aşklarınız, ne dostluklarınız, ne de duygularınız gerçek. Sadece kendi çıkarlarınızı düşünüyorsunuz.
Yeter Meltem. Bak bunca zaman sırf geçmişimize dayanarak yaptığın her şeye tahammül ettim. Ama artık bu bardağı taşıran son damlaydı. Ezgi hemşire haklı. Babam hayat mücadelesi verirken senin olayları bu raddeye getirmen artık affedilebilir bir şey değil. O yüzden çık git hayatımdan. Tamam mı? Bir daha ben senin yüzünü falan görmek istemiyorum. Çünkü senin nasıl bir insan olduğunu çok iyi anladım. Benim hayatımda da böyle insanlara yer yok.